Evet sevgili izleyenler, yine bir pazar sabahı bir deplasman yolculuğunda sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta olduğu gibi, geçen deplasman olduğu gibi demek daha doğru olur aslında. Aziz Güvener ve Erhan Kaytanbay olarak bugün de istikamet önce Adana, sonra Mersin. Tarsus deplasmanı için hazırlıklarımızı yaptık. Ee, saatler beş buçuğu gösteriyor. Ee, ayılmak için böyle küçük bir çorba falan içtik. Şimdi ise yola koyulduk. Havaalanına doğru gidiyoruz.
Evet, ilk önce İstanbul karayoluyla, daha sonra sekiz on beş uçağıyla Adana. Yaklaşık işte bir buçuk saat süren yolculuğun ardından Adana, oradan da Mersin'e geçeceğiz.
Valla inşallah sekiz on beş sürer. Benim son uçak yolculuğum dört buçuk beş saat sürmüştü. Geçen sene e, bazı izleyenlerimiz hatırlar.
Son deplasmanın
Aynen Sivas Belediyespor mücadelesi için Sivas'a uçmaya çalışmıştım. Kayseri'de inebilmiştim beş saatin sonunda. Evet, Eyüpspor'da
Allah kazası belasız gidip gelmeyi nasip etsin.
doğru abi. Allah
Geç olsun, güç olmasın.
Allah kazası belasız yol tamamlamayı nasip etsin diyelim. Ve son olarak Eyüpspor maçı sonrası artık konsantrasyonumuz Tarsus İdman Yurdu mücadelesinde. İlerleyen dakikalarda birazcık daha uykumuz açıldığında e, ayrıntılı konuşuruz.
Evet.
Bugün geçen haftaya nazaran abi daha renkli, daha dinamik bir yolculuk olacak. Uçak yolculuğu sonrasında Mersin'e karayoluyla Adana'dan bir yolculuğumuz olacak. Şimdilik böyle. İlerleyen dakikalarla, ilerleyen dakikalarda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hala ağzımız açılmadı.
Evet.
<laughs> Hala, hala sarhoş gibiyiz yani.
Kendimize gelelim. Çorba, çorba iyi gelmedi galiba.
O zaman görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Ayranı götürmesin, geri götürmesin.
Evet, şimdi check-in işlemimizi yaptık. Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Ee, buradan direkt Adana'ya uçacağız.
Gözlerimiz mi şişmiş ya?
Abi benim inmeye başladı uykusuzluktan.
Ha.
Evet, şimdilik ee, burada biraz aynen çok sıkı.
Pandemi kuralları nasıl? Pandemi kuralları. Hiçbir şey yok.
Çok sıkı. Ama sinirli ablalar var.
Herkes gergin.
Gergin burası. Pandemi sadece sinir yapmış. Abla bileti kaçırmış.
Bileti mi uçağı mı?
Yani bileti şaşırmış, uçağı kaçıracak. O zaman ee, şöyle devam edelim.
Tamam hem yürü ama yürü.
Burada çok kısa bir süre sonra uçağımıza bineceğiz. Biraz e, prosedür çok olduğu için ilerleyen dakikalarda görüşeceğiz. Aziz abi. Sakaryaspor.
Bekleyeceğiz galiba hep seni böyle.
Abi ben biraz e, ağır hareket etmeyi severim. Çünkü acele işe şeytan karışır. Her zaman sakin, durağan, nefes alarak hareket edeceksin ki e, hataya mahal vermeyelim.
Hı hı.
Bizim de prensibimiz hatasız kul olmaz. Aziz Bey, hangi kapıyı arıyorsunuz acaba?
iki yüz on bir gördünüz mü?
Ben görmedim. Evet. Sakaryaspor'un yeni transferi de havaalanında ilk görüntüler. İlk röportaj.
Bu maçı alacağız.
Hello. <laughs>
Evet.
Abla son kontrolleri yapıyor. Evet abi.
Niye gizliyoruz telefonu?
Şey, e, şöyle açıyı daha çok beğendim.
Tamam.
Ne söylemek istersin?
Ya ne söyleyelim, inşallah galibiyetle döneriz. Çünkü inanmış bir takım var biliyorsun. Hafta içinde de Geotech'in yaptığı açıklamalar. Ya ilk, ilk deplasmandan galibiyetle döndük biliyorsun. İnşallah bundan da galibiyetle devam ederiz. Seriyi sürdürürüz. Bir seri yakalar ve sürdürürüz diye düşünüyorum.
Yani analiz kısmına tam giremedik bu hengame içerisinde. Ee, biraz daha kendimize... Aslında uçak yolculuğunu bu yüzden sevmiyorum ben de. Hani uçak yolculuğunda bir şeye bağlı olduğun için e, çok rahat hareket edemiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Arabada öyle değil. Hani yeri gelir hızlı gidiyorsun, yeri geliyor yavaş gidiyorsun ya da bir saat durabiliyorsun ama uçakta böyle değil. Ee, uçaktan indikten sonra güzel bir Adana'da otururken güzel bir e, geçen hafta yaptığımız gibi analiz videosu kesinlikle gelecektir.
Evet.
Sayın yolcularımız, uçaklarımızdaki havayı üç dakikada bir yeniliyor, hava kalitesini en
O maskeyi yalnız böyle takarsak.
Ya bunu ne inip duruyor.
üst düzeyde tutuyoruz.
Değiştirmem lazım.
Koronavirüs korunma tedbirleri kapsamında koridorda
Bir de sakız çiğniyoruz galiba.
Evet.
bulunduğunuz sürece sosyal mesafenizi
Biliyorsun ya, basınç
Stres.
korumanızı rica ederiz.
olunca
İşbirliğiniz için teşekkür ederiz.
İşte uçakta nasıl hayatta kalınır?
ya bu detayı yakala.
Dear passengers, we are renewing the
Bu detayı yakala. Bir dahakine
O
air in
sakıza koyarız.
zaman bize telefonu, yani zaten uçak modunda şu an.
our aircraft every three minutes and maintaining the air quality at
Ee, videoyu da sonlandıralım.
Tamam.
maximum. In line with the coronavirus precautions, we request that you
O zaman e, bir dahaki görüşmemiz Adana topraklarında.
Adana Şakirpaşa Havalimanı.
while in the aisle.
<laughs> Adana Köprü başı.
İnersin. Arabada bir şey unuttum ya.
Aziz abi.
Evet, bir saatlik yolculuğun ardından sağ salim Adana'ya, Şakirpaşa Havalimanı'na inmiş durumdayız.
Evet, artık maça sayılı dakikalar kaldı. Ee, bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine, e, Mersin'de okuyan bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bir değişik bir kahve deneyeceğim. Tarsusi kahvesi diyorlar. Ee, internetten de baktım, çok fazla ekstra bir özelliği yok ama burada çok e, tercih edilen bir kahveymiş. Asıl adı neydi? E, Tarzı Hususi.
Ne anlama geliyor onu da ifade et istersen.
Abi aslında Tarzı Hususi olarak geçiyormuş kahvenin ismi ama Mers Tarsuslular kendine evirmişler. Tarsusi kahvesi olarak, süvari kahvesi olarak da geçiyormuş. Normalde çay bardağında ikram ediliyormuş ama bize biraz serviste güzellik yaptılar. Maden suyu.
Sen bir tadına bak istersen.
Bir bakayım mı? Biraz fazla sert. Yani e, bir de şöyle bir şey var. Ben <laughs> ben garson arkadaş sordum, hani bir bilgi aldım, çok mu sert diye.
İyi, yıkıldın galiba.
Evet, yani normal Türk kahvesine göre çok sert deyince ben orta olmasını istedim. Normalde sade içerim ben. Maç öncesi böyle kahve içelim, enerji yerine gelsin diye düşün düşünüyoruz. Çünkü stat da tam karşıda abi. Dersen orayı da bir çek. Yani e, inanılmaz bir sıcak var. Limonata ile başladık. Türk kahvesiyle sonlandırıyoruz. Allah futbolculara kolaylık versin. Hani e, bugün nasıl bir skor olur, oyun olur bilmiyorum ama gerçek anlamda e, Aziz abi ne oldu?
Bir şey yok, çok sıcak ya. Şöyle yapıyorum.
Bugün gerçek anlamda e, futbol oynamaya çok müsait bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Yani nefes alamıyoruz. otuz dört derece miydi abi?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Evet, en son otuz dört.
E, bakalım. E, bir saat falan kaldı maçın başlamasına da. Bir saat sonra artık stat'tan e, canlı aktarımlarımızla sizlerle birlikte olacağız. E, kahvemizi de yudumluyoruz. Bu sırada görüşmek dileğiyle.
Karşılaşmaya her iki takım da iyi başlarken ilk golü Yeşil Siyahlar buldu. Sakaryaspor karşılaşmanın on yedinci dakikasında Ali Özgün'ün attığı golle bir sıfır öne geçti. Maçta dakikalar kırk üçü gösterdiğinde Mersin temsilcisi Tarsus İdman Yurdu penaltı kazandı. Defans arkasına iyi sarkan Samet Eken, kaleci Oğuz'un müdahalesiyle yerde kalınca hakem Egemen Artun beyaz noktayı gösterdi. Penaltıyı kullanmak için topun başına Alperen Pak geçerken başarılı kaleci Oğuz Çalışkan Pak'ın penaltı atışını kurtarmayı başardı. İlk yarı bir sıfır Sakaryaspor üstünlüğüyle tamamlandı. Sağ kanattan topu iyi taşıyan Atilla, ceza sahasındaki Mertcan Çam'ı topla buluşturdu. Düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderen Mertcan skoru eşitledi. Karşılaşmanın geri kalan dakikalarında başka gol olmayınca karşılaşma bir bir eşitlikle sonuçlandı.
Evet, Sakaryaspor deplasmanında ligin üçüncü haftasında Tarsus İdman Yurdu ile deplasmanda karşılaştı. Ee, karşılaşmadan beraberlikle ayrıldı. Çok değişik bir maçtı. Biz de şu anda Adana'ya doğru dönüş yapıyoruz. Evet Erhan, neler söyleyeceksin?
Abi senin de bahsettiğin gibi çok değişik bir maçtı. Yani
Bu arada ben çok yanmışım <laughs> bayağı.
abi sen yani harbi Adana'nın sıcağı sıcakmış. Hani Allah kolaylık verdi sana. Verdi mi onu da bilmiyorum. Ben tribündeyken bile çok...
Vallahi bak çok zordu ya. Abi nasıl sıcaktı ya.
Abi bir de şey...
Baksana kıp, kıpkırmızı. O, o, bu ne ya?
Adanalılar bir de şey diyor. İyi bari kışa denk geldiniz.
Kışa, aynen.
Kışmış abi. Şu an kışmış. Haberin olsun. Şu an bile saat kaç? Beş buçuk.
otuz derece.
otuz dereceyi gösteriyor araba.
Evet. E, maçla ilgili ne söyleyeceksin kısa?
Abi maçla ilgili yani şimdi izleyenlerimiz yanıldı diyeceklerdir. Çünkü son yorum, yani ben kolay bir maç olacağını düşünmüştüm. Galip geleceğimizi düşünmüştüm ama abi ilk dakikadan itibaren Tarsus inanılmaz bir oyun üstünlüğünü eline aldı ve inanılmaz bir oyun oynadı.
Ama bir ara düştü.
İkinci yarı düştü abi. Ama sonra bir daha bir yükselişe geçtiler.
Evet.
İkinci yarıya abi bizim gol pozisyonuna kadar, hatta ikinci yarı gol dışında bir pozisyonumuz yok.
Çok
Peki şey değişiklikleri yerinde buluyor musun?
abi değişiklikleri yerinde buluyorum. Oğuzhan Kayar dışında hiçbir değişiklik de e, sahaya etki etmedi. Yani Berk, Azat Filiz, sonra e, Alpay'ın bir şutu var. O da kırılma anı diyebiliriz. Kaleci kör, hani önün çok açık olmamasına rağmen çok iyi çıkarttı.
Evet. Ya sağa sola vursa.
Bir, evet birkaç pozisyon daha var. İkinci yarıya
Alpay'ın var ya, evet ben aynı pozisyonu konuşuyoruz diye düşündüm de.
yok, bu kalecinin kalecinin solundan, yani kaleci kendi solundan çıkarttı ya.
Son dakikalarda Alpay'ın hayır hayır şey yaptı ya, düzeltti, önüne aldı, vurdu, kaleci de kaldı ya.
O da var. E, ikinci yarı daha ikinci yarı daha çok pozisyona girdik ama yani Tarsus İdman Yurdu oyun olarak, yani Eyüp maçını izleyen kesim, çünkü canlı yayında bir problem varmış galiba.
Mesela o da çok net.
Çok e, izleyenler sıkıntı çekmiş, hatta izleyememiş diye duydum. Ben de maç heyecanıyla çok kanalize olamadım oraya ama yani bu maçı izleseler Eyüp maçını konuşmazlardı. Çok yani sahada yoktuk abi.
Evet.
Birinci dakikadan itibaren sahada yoktuk.
Toparlamak gerekirse, gerçi pazartesi akşamı bunu geniş bir şekilde konuşacaksınız programda.
Abi şu şu aynen. Şunu belirtmek lazım. Gerçek anlamda çok sıcak bir hava vardı. Bunun yüzde seksen etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben dediğim gibi tribünde gölgede dururken nefes almakta zorlandım. Futbolcular sahada alışkın olmadığı bir mevsim koşulunda oynadı. Ama yani Eyüpspor çok kötü oynadığımız bir maç diye konuşuyorduk.
Evet.
Bu maç e, bir puan kesinlikle çok daha değerli. Penaltı çıkarttı Oğuz. E, penaltı kazandılar, penaltı çıkarttı.
Evet.
Çok pozisyona girdi ve bir puanla dönüyoruz.
Bu taraf Çukurova, ışıklardan sonrası Seyhan.
Evet.
Biraz yüksek sesle konuşmamız gerekecek çünkü bayağı uçu, uçağın,
Evet, bir deplasman yolculuğundan sonuna gelmek üzereyiz. Hava yoluyla e, Adana'dan İstanbul'a uçuyoruz şu an. Oradan da karayoluyla e, Sakarya'ya, memleketimize dönüş yapıyoruz.
yani uçaktan inince toprağı öpeceğim. Ya galip gelsek biraz daha zevkli oluyor da bu dönüşler. Ama böyle beraberlik, mağlubiyetler bizi oldukça yolda yoruyor.
Evet.
Artık e, nerede kapatırız abi?
Bir başka deplasmanda görüş...
Artık kapatalım.
Evet, kapatalım. Bir başka deplasmanda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Hoşça kalın.